Ünsal şu kertenkele mevzu nedir ya? Sen de arada sırada yaşıyor diyorsun. Sence kertenkelenin yaşama ihtimali var mı? Ekrem Bey. Şaka mı ediyorsunuz? Kertenkele öldü. Ölenin neredeyse bir yılı geçti. Bunu siz de biliyorsunuz. <laughs> Bunu sen mi söylüyorsun? Gayet tabii. Yani Yoksa siz, siz onun yaşadığını mı düşünüyorsunuz? Bakın Ekrem Bey, benim bildiğim çok iyi bir doktor var. Mutlaka görünmelisiniz. Enişte, enişte, enişte. enişte, enişte. Lütfen Ziya'yı kurtar Sokrat'ın elinden, lütfen. Zehra, yapma Allah aşkına ya. Yapma ya. Kertenkele öldü kuzum. Yani Sokrat, onu nasıl kaçırsın? Enişte, o ölmedi, yaşıyor. Melis onu bizden saklıyor. Zehra'cığım canım benim bak az önce dedene de söyledim. Bildiğim çok iyi bir doktor var. Ona gidin. Hatta dedenle ikiniz gidin. Ne doktor enişte? Psikiyatr. Kabahat bende. Senin gibi biz bir karşıma almışım konuşuyorum. Çabuk evi terk et hadi. Bakın Ekrem Bey ben evinizin meraklısı değilim. Beni buraya siz çağırdınız ben de geldim. Peki gidiyorum ama mutlaka dediğim doktora görünün. Bakın ben kurtuldum, iyileştim. Ve bu kertenkele halüsinasyonlarından kurtulun. Hala Kurt. konuşuyorsun be! Evi terk et hadi! Hadi! Tamam, tamam, ben, ben götürürüm. Götür şunu, hadi. Tamam, ay, ay, amirim yapmayın, Allah aşkına yapmayın. Amirim, yani kendinizi düşünmüyorsanız bari beni düşünün, nişanım var. Bahana konuşuyorlar, defolup gitseniz evden. Tamam, sakin olun. Ağırın, Sinirlenme. sinirlenmeyin. Hayır, tamam, sinirlenmeyin. Tamam, gidin tamam. hadi. Sinirlenmeyin, sinirlenmeyin. Al, gel, Dedeciğim, tamam. Hı. Dedeciğim, sakin ol. Canım benim, lütfen gel. Canım benim. Tamam, gitti.